Herkese merhabalar dostlar diyeceğim, hemen reklam geldi. Evet, hepinize merhabalar merhabalar. Gangstar New Orleans serimizin sekizinci bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, bu seriyi biliyorsunuz bitirmek istiyorum. Şu görevi de yapalım hemen. Belki bu videoda da bitebilir dostlarım. Abi bir işaretleyemedim ya. İnanılmaz gerçekten. Heh. Oraya doğru, göreve doğru gidelim şimdi. Biliyorsunuz geçen videoda banka soymuştuk. Ayrıca bu aralar çok sık New Orleans geliyor, farkındayım ben de. Ama yapacak bir şey yok yani, P U B G oynamama izin <laughs> verilmiyor resmen. Bir, bir P U B G Mobile videosu çektim az önce dostlarım. Videoda ses yoktu, teknik bir sıkıntıdan dolayı ses yoktu. yirmi dakikalık harika bir maç çıkardım. Bol bol kill aldım. beş altı tane killim vardı. beşinci olmuştum sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ama yok, ses yok abi videoda. Sonra dedim bu böyle olmaz. Bir tane daha çekeyim dedim. Onu sildim o kadar. Editlerken aklım, editlerken gördüm sesin olmadığını. Daha videoyu çekerken görmedim. Editlerken gördüm. Dedim bu böyle olmaz. Bir tane daha P U B G Mobile videosu çekeyim abi. Ne oldu bilin. Şöyle bir şunun sesini kısalım artık ya. Yemin ediyorum benden fazla geliyor. Abi diğer P U B G Mobile videosunda da dostlar doksanıncı falan oldum. <laughs> Adam geldi, Pochinki atlayayım dedim. Bol bol kill mil alırım belki ölmeden. Bazen öyle yapıyorum. Bazen de işte sonuncu oluyorum. Abi Pochinki'yi atlayacaksan atlarsan ya oyunun kralı oluyorsun ya da oyunun kölesi oluyorsun. İkisinden birisi kesinlikle oluyorsun. Ortada kalmıyor abi. Pochinki böyle dengesiz bir yer. Ya hemen ölürsün ya orada birinci olursun. Oradan çıkar birinci olursun. Öyle bir yer Pochinki. Şimdi abi bu nasıl bir araba mesela? <laughs> Hadi Dix hadi. Evet. Bu arabayı mı çalacağız? Oo abi şu arabayı al, şu araba var ya, ne araba çalıyoruz? Of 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 of. Bu G Z L X-Ray'miş. Tamam abi, ben bu arabadan istiyorum ya. Manyak bir şey abi. Oy, bir sürüşü var arabanın. Az önce çarptım. Ama cidden mükemmel bir sürüşü var. Şöyle bir karnaval arabasına gidelim abi. Önünü bir keseyim abicim senin. Gidemem. Çaldım abi seni. Bindiğimizi de göstermiyor. Karnaval arabasını dik sesimi de götür. Tamam. Götürelim de araba dönmüyor. Şimdi polisleri peşimize takacak gibime geliyor ama. İnşallah takmaz. Abi araba dönmüyor. Cidden dönmüyor. Karnaval arabasıymış. Püh.
Hayır, ağaca çarpacağım. Oğlum hayvan gibi lan araba. Ciddiyim, manyak bir şey. İnsanları ezeriz ya biz bundan. Oo, O P tamam, patlamadı araba orada da zaten atladı. Tamam, parayı alıp yerine havai fişek koyacağız. Patlatacağız mı abi? Hadi bakayım, tamam baba, benim için sıkıntı yok. Yeter ki Jackson Duke bir zarar görsün. Onun beynini havaya uçuralım. Belki eğer finale doğru gidiyorsak dostlar bu video biraz uzun olabilir yani final videosu olursa. Haberiniz olsun, ben bilmiyorum ya. Ya final haritası ama ya final videosu dostlar. İkisinden biri olduğunu çok iyi biliyorum. Abi yapma yapma. Çarpmayayım şimdi polis abime, şimdi ondan da uğraşamam abi. Çekelim. Arabanın canı da azalmış iyice. Dikkatlice götür diyor zaten abi. Baksana abi, biz hayvan gibi sürüyoruz arabayı. Zaten ters şeritten gidiyorum. Yok abi, bu böyle dikkatlice götürülecek bir şey de değil. Canı da az ha. Hem bir vuruyorum şuraya. Can da gidiyor, arabada kalmıyor bir şey. Elimden kapatmayayım hoparlörün olduğu yeri de. Az önce yaşadığım gibi bir sıkıntı yaşamam inşallah. Götürdük işte, götürdük. Ha ha depoya götürdük. Depo da burası mı? Yok, değilmiş. Abi önüme var ya, oyun bilerek bir sürü araba çıkarttırıyor kaza yapayım diye be ya. Şöyle bir depoya götürelim. Buradan nasıl bir U dönüşü alacağız? Fikrim sıfır. Ya buradan inşallah güzel gireriz. Hop girdik, tamamdır. Püf, abi çok saçma ya. Vallahi yemin ediyorum çok kötü ya. Yemin, böyle en kötü firma mı yapmış desem bu oyuna inanırım ya. Şu haritadan başka hiçbir şey. Hikaye zaten sıfır. İşte sırf eğlenelim diye oynuyoruz biz de. Tamamdır ha, patlattık. Bir de bu görev on yedi enerji istiyor. Yaptığımız tek şey karnaval arabasını çalmak. Neydi okun düşüşü. Evet dostlarım, final videosuydu bu. Zaten sıfır enerji istiyor bizden de. Finale doğru gidiyoruz Gangstar New Orleans'ta. Neredeyiz biz? Şöyle alayına doğru bir gidelim abi. New Orleans'ın finaline de geldik. Vay be, bir seri daha bitiyor. Yarım bırakmadım bu seriyi de. Boş geçmedim. Abi bir geber lan. Bu serinin <laughs> şerefine sokakta katliam, bana bir araba verin de görevime gideyim ya. Hacı abi. Şunu bir alayım.
Evet, New Orleans'ta sona doğru geliyoruz dostlar. Duke'u yok etmeye hazır mısınız? Ben hazırım. Siz de hazırsınızdır umarım. Bu serimizin şerefine bu videoya bir on like gelirse çok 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 mutlu olurum. Ayrıca kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın tekrardan ve tekrardan. Final videosu. Hadi bakalım. Döneyim şuradan. Alayın neredesin abi? Seni ben niye göremiyorum? Neredesin abi? Heh, tamam buradasın. Hadi bakalım Alayın. Seninle başladık bu yola. Senin görevinle başladık. Senin görevinle bitiriyoruz bu seriyi. Boom diye başlayalım. Duke'u yok etmeye. Boom. Hadi bismillah. Ciddi misin? Evet, bizim ekip toplandı. Emen, Bradford Miles, Büyücü Mehri, Alain, Dix ve Smith. Bizim tamamıyla ekip burada. Roger. Hadi bakalım abi. Hmm. Hadi bakalım. Havaalanının yakındaki alışveriş merkezine ulaş. Gidelim abi. Bu araba da çok iyi ya. Sürüş mükemmel. Cidden. Geldik abi. Ee, şimdi sonuç bütün korumaları öldür. Yukarıda mısınız? Ben nasıl gideceğim yukarı? Ben niye gelemiyorum? Hakikaten yukarı nasıl gideceğim? Bilmiyorum şu an. Şöyle bir daha çık gir yapayım. Merdiven mi var burada? Hey, beni tarıyorlar lan. Oo abi bir sürü adam bunlar. Ben vallahi bir sıkıntı, belki cam paketi alabilirim şu yirmi şeylik.
Seni bir alalım hacım. Diğeri de geliyor. Diğeri bir gelsin, onu bekleyeceğim şu an. Geliyor mu? Gelmiyor. Abi bir pus. Hayır. Geber lan. Oo. Abi öleceğiz. Bir de üstümüze yürüyor ha bunlar. Vallahi bunlar tehlikeli. Canım nasıl azalttın lan? Hain. Tamam. Daha var mı? Hepiniz gelin abi. Oo, üç kişi birden. Severim üçlüyü. Grup grup. Gel abi. Bir can paketi alacağım. Birazdan. Belki ihtiyacımız olmaz ama. Aldım vallahi abi. Bu videoda fail olmayalım. Son görev zaten. Daha da oynamayacağım. Bay Kıyafet. Senin kafanı patlatırım bak. Marino Yolaş. Hadi gel gel. Gelmiyor mu bu adam? Arabam nerede benim? Arabam kaybolmadı galiba inşallah. Arabamı bir almak istiyorum abi. Heh, tamam. En güzeli. Marina'da da bir sürü adam var. Niye biz iyileşemiyoruz ki abi? İyileşmek istiyorum. Bari el bombalarını atarım valla. Kafalarına kafalarına. İki tane de el bombam varmış. Şöyle bir karşı marinaya gidelim. Burada bu arabayı kullanacağım. Canım azalmasın abi. Arabanın canı azalsın. Bir de almak istemiyorum. Gerek yok paketi. Şöyle bir arabayla geldim marinaya. Hop. Araba gitti. Evet, şimdi de rafine, rafineri <laughs> bir söyleyemedim. Hemen binelim Tobiko'muza. Yine denizdeyiz. Finalde rafineriye, yani Jackson Duke'un olduğu yere gidiyoruz. Jackson Duke'un son adamlarını da mahvettik. Ve rafineriye de orada gidiyoruz. Şöyle bir hop bom. Bayağı da uzakmış ha rafineri. Şöyle bir Tobiko'yla geldik. Benzin tankına doğru gidelim dostlar. Abi bomba. İkisi gitti. Abi bunun, senin bu tipin ne lan?
Adamın tipi gördünüz mü? Zombi kılığına girmiş, bizi korkutacaklar güya. Abi işiniz bitti artık. Benden kurtuluşunuz yok Jackson. Jackson Duke musun? Nesin sen? Benden kurtuluşun yok abi. Geliyorum vallahi o benzin tankına. Aha. Jackson Duke. Onu artık öldürebilirsin. Gel abi ya, kafanı patlatacağım senin. <gasps> Eline de almış Groza'yı. Şeydeki P U B G'deki Groza bizim. Zavallı silah o adamın, o pisliğin elinde. Dukçum, Duk. Geliyorum. Abi canı gitmiyor. Bekle. Bir şöyle bir pusuyum abi şuraya. Aa, bomba atıyor lan bu. Oğlum. Bir daha vallahi paketi aldım. Bombayı attım. Kaç abi kaç. Oo, tankerler falan yanmaya başladı abi. Geber artık lan. Bekle, kafanı şöyle yakında. Oo. Bir daha mı can paketi alacağım lan yoksa? Adam ölmüyor abi, çok ilginç. Son kez daha aldım. Aha, oyun dondu. Dur. Lan hadi. Dur abi, ne yapıyorsun görevin finalin ortasında? Aha, öldürdüm vallahi abi. Ay, kafasına düştü. Yanıyor. Aa, paketi aldık. Onun içinde ne var bilmiyorum vallahi. Ama buradan kaçıyoruz. Bum. Güzel yapmışlar burayı. Sonu güzeldi. Cidden. Ve abi reklam verip verip duruyor, çok ilginç. Görevin ortasında bir de. Evet, böylece serimizin de sonuna geldik dostlarım. Bir seri daha bitti. Evet. Jackson Duke. Daha bitmedim diyor. Küllerimden doğacağım diyor. <laughs> Gangstar altıda da gelir büyük ihtimalle ya. Karşımıza çıkar.
Evet, böylelikle bitiriyoruz abi. Bir seriyi daha sonuna geldik. Güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.